Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Red Ball dört serisine daha hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz, gerçekten mükemmel bir oyun ve bulmacaları çözmeye devam arkadaşlar. Siz de beğeniyorsunuz, görüyorum, like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi oyunumuza geçelim ve play tuşuna basalım. En son neler yapmıştık şimdi görelim arkadaşlar. Ormanın derinliklerine girdik arkadaşlar. Güzel başlangıç yaptık. Burada on altıncı, on yedinci, yirminci, yirmi ikinci, yirmi üçüncü seviyede güzel altınları aldık. Bunlar da gümüş aldık ama yapacak bir şey yok. yirmi dördüncü seviyeden devam ediyoruz arkadaşlar. Zorlu bölümlerle karşınızda olacağım. yirmi dörde hemen giriş yapıyorum. Ormanın derinliklerinde bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Güzel ilerleyelim bakalım arkadaşlar. yirmi dördüncü seviyede ninjalar gelmişti burada en son arkadaşlar. Kütükler falan filan var. Bakalım başarabilecek miyiz? Kafasına vurdum, tamam. Buradan hemen geçelim. Aşağıda üç tane ninja var arkadaşlar. Bunları halt etmemiz gerekiyor. Ama böyle parçalayabiliriz onları. Hepsini böyle takır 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 yok edelim. Haydi o da ölsün, o da ölsün. Güzel, aşağıda öldüler arkadaşlar. Güzel, bunu da yok et. Oh mis gibi üç tane ninjayı parçaladık arkadaşlar. Gerek kalmadı bizim dövüşmemize ama kendimiz de parçalanmayalım. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Ah be. <laughs> Yıldız uğruna gittik ya. Yıldız uğruna gittik ya. Ninjaları yok ettik ama kendimiz de yok olduk. Neyse dur, dur sakin. Şimdi bak bunu başlatacağım yine. Tamam, yukarıda bir tane daha var. Bunu da öldüreceğim. Güzel. Şak, öldürdüm. Ninjalar üstünden atlıyor. Haydi öldür şu ninjaları artık. Hepsi ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen çat çat çat. Oyda nasıl üstüne atlıyor ya arkadaşlar. Çok iyi ninjalar değil mi? Ama bak geliyor. Testere geliyor. Yine üstüne atladı. Ya takıl sen takılacağım bir yerde takılacak arkadaşlar bu. Ninja'yı şimdi. Oo ninja ya. <laughs> Yanlış bas basmışık biz arkadaşlar. Ninja ölmüyor bir türlü. Haydi bak şimdi. O nasıl ninja bu ya, üstüne atlayıp duruyor. Keşke bir ölseydi o. Şimdi ben bu yıldızı almaya çalışacağım. Hop güzel bak yıldızı aldım, tamam. Şaşkınlık bir şekilde bakıyor. Oha şimdi öldü ninja ya. <laughs> Biraz zorlandı, zorladı bizi. Ama neyse ki öldürdük arkadaşlar. Tamam, burada yine bir tane tuş var. Bu yine arkadaşlar biliyorsunuz ki süreli bir tuş. Buna da basacağım hemen hızlıca. Bunu da açacağım. Buradan zıplayacağız hemen karşı tarafa. Tamam güzel, buradan da burayı mükemmel seviyeyi atladık. Şimdi yine su çıktı karşımıza. Sudan çok korkuyorum. Köprü var, köprüye bastık arkadaşlar. Güzel. Hemen buradan altın kupayı almak istiyorum. Altın tacı. Haydi bakalım. Altını aldık. Güzel, altını aldık arkadaşlar. Fazla gaza gelmeyelim. Burası nasıl açılacak? Aha ninja açıyormuş orasını. <laughs> Teşekkür ederim ninja kardeş. <laughs> Ama yine de düşmanız seninle. Yapacak bir şey yok. Oyunun kuralı bu. Dur. Dur sakin. Sakin. Oh güzel. Tamam. İki defa da öldürdük. Mükemmel. Ha?
Ha, burası böyleymiş arkadaşlar. Hızlı olmak lazım. Aga be, dur. Sakin. Hop hop zıpladım. Şimdi checkpoint'i aldım. Şimdi bak iki tane yıldız var aşağıda. Bunları kesinlikle almak istiyorum arkadaşlar. Bunları kesinlikle almak istiyorum. Unutmak istemiyorum çünkü önemli benim için. Böyle altından taç almak arkadaşlar. Altın taçları toplamamız gerekiyor. Tamam, güzel. Bak buradan da geçtim. Ee, burayı nasıl ineceğiz aşağıya? Aha, buradan ineceğiz. Aşağıdan ineceğiz. Ee, boşu boşuna yukarı çıktık tekrardan. Buradan buraya geçtim. Buradan da aşağıya indik. Buradan zıplarsak güzel bir şekilde işte güzel. Hop. Zıpladım, kafasına vurdum ve yıldızımı topluyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi devam. Bu yukarıdaki yıldızları da bir alalım. Güzel bir şekilde. Oh, mis gibi mis gibi tertemiz yaptık. Şimdi aşağıda bir kütük var. Kütüğü iteceğiz muhtemelen arkadaşlar, böyle güzel bir şekilde. Kütük. Ah be, kütük takıldı kaldı orada. Beni baştan başlatmasın. Ne olur, yoksa kötü olur arkadaşlar. Bunu bir iteceğiz. Kütük gitmesi lazım buradan. Kütük. Kütüğü itmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kütüğü bir şekilde buradan götürmemiz gerekiyor geri. Tamam, geri gitti kütük. Burasını bir açacağız önce. Tamam, burası bir açılsın. Dur sakin. Hızlı mı olacağız yine burada? Dur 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 dur. Yine bir bulmacayla karşınızdayım arkadaşlar. <laughs> Kütük oradan geçmiyor. Hızlı olmam lazım. Bak burada bir dursun. Lan hızlı geçeceğim. Hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar hızlı dedik ama hızlansak da onu geçemeyiz ki. Nasıl yapacağız bu işi? Ha, kendi kendine açıldı. Güzel. Kendi kendine açıldı. Açılır mı buradan? Geçersek. Aga be. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Geri git. Ne yapacağız? Bir şey yapmamız gerekiyor burada ya. Yine bir şeyler var arkadaşlar. Burayı bir şekilde açmamız gerekiyor. Bunu böyle sakin bir şekilde sabit tutsak çok güzel olacak. Haydi bakalım. Koştur koştur koştur. Aa, yetişemiyoruz ki. Yetişmiyor arkadaşlar bu. Yetişmiyor. Yetişmiyor. Kendinden geri gitmesi gerekiyor. Yine takıldığımız bir bölüm arkadaşlar. Bakalım şunu nasıl geçeceğiz ya. Bir bu kütük geri gelsin arkadaşlar. Kütük geri gelmesi gerekiyor. Şunu bir itelim. Şurada kalsın. Dur. Bunu böyle bir sakin bir şekilde tutacağım. Tamam. Kütük kendiliğinden gidiyor zaten. Hemen buradan bir hareket çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kütüğü ittik arkadaşlar. Şimdi bakın bak ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şimdi çözdüm sanki olayı. Buradan kütüğe bir vuracağım. Kütük yuvarlansın yavaş yavaş kendi kendine ve ben de burasını açacağım. İşte kütük de buradan geçecek. Bu kadar basit olacak ya bu oyun. Ama kütük dur. Dur dur dur. Sakin. Ha şöyle tutalım. Tutalım. Tamam, geçti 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 geçti. Ohohoho. Çok güzel geçti arkadaşlar. Mükemmel. Aç şurayı ya. Kütük aç şurayı ya. Takıldığımız yere bakın ya. Gerçekten zorladı bizi yine. Yine bir bulmaca. <laughs> Mükemmel geçtik yine arkadaşlar. yirmi altıncı seviyeden devam ediyoruz. Yine buradan bakalım. Yine arkadaşlar burada güzel zamanlama yapmamız gerekiyor. Hemen hızlı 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 Red Ball'um hızlı ol. Tamam, buradan dokunduk. Bunda zamanlama gerek yok. Hemen buradan checkpoint'i aldım. Buradan düşecek miyiz? Oh oh oy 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 oy.
<laughs> Bu ne ya, bu ne ya? Arkadaşlar çılgınlık resmen. Buradaki olay gerçekten zorlaştı. Hop tamam. Köprü üstünde kal. Köprü üstünde kal. Kendi kendine gidiyor. Köprü <laughs> sallanıyor. Ben burada nasıl yapacağım? Hemen buradan zıpladım. Oh, oy, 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 oy. Bir tane yıldız kaldı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yıldızı geçeceğim artık. Ah be, karşıya zıplasaydım. Direkt kapıyı görünce kapıya gittim arkadaşlar. Burada da bir ya yalanladılar bizi. Dur ninja, sakin ol. Hop kafasına vurdum ninjanın, bir daha vurdum, öldürdüm, tamam. Şimdi burayı nasıl zıplayacağız? Oo, ninja sürekli geliyor. O yüzden o kapı varmış orada arkadaşlar. Ninjalar. Oo, anladım. Şimdi Ninja'nın üstüne basıp yapacakmışık onu ya arkadaşlar ya. Dur bir saniye. Buradan da zıplayabiliriz ki biz. <laughs> Neden Ninja'yı bekliyoruz? Ama kapı açılması gerekiyor. Neyse bakın şimdi kapı açmak için Ninja'yı kullanacağım. Ninja işte bu, gördüğünüz gibi. <laughs> İşte profesyonel oyuncu bu. Bir tane yıldız daha ya. Kaçırdık altını arkadaşlar ya. Gerçekten bir tane yıldız gerekiyordu bize. Tamam, burasını kafasına vuralım. İşte bak yine o altta gördüğünüz gibi buradaki testereler bizi yok edebilir arkadaşlar. Her an yok olabiliriz. Dikkatli olmamız gerekiyor. Bundan üstüne zıpladım. Bundan üstünden zıpladım. Burayı bastım. Bir de geri dönüşü var bunun arkadaşlar. Geri döndüm. Oo, şaşırdı şu an. Red Ball'umuz bize bile şaşırdı. Ama geçtik. Sakin ol Red Ball. Rahatta kal Red Ball. Ben bunu başaracağım Red Ball. İşte bu güzel. Geçtim. Mükemmel. Checkpoint'ı aldık. O ninjalar geldi yine. Kafama düşecekti ninja az kalsın. Ne oldu? Ne oldu? Haydi neredesin sen? Gel buraya, gel gel. Hop. Hop. Bir daha. Hop. İşte bu. <laughs> Taklaya getirdik onları. Ama bunları öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Yoksa altını alamayacağım arkadaşlar. Tacımızı istiyoruz. Haydi bakalım. Checkpoint, checkpoint var burada. Bunun kafasına da vurdum. Tamam, güzel. Haydi güzel bakalım. Şunu üstüne zıpladık. Mükemmel. Bunu da üstüne zıplayacağız. Aa, güzel ama ne oldu? Hmm. Buradan sakin bir şekilde oynamam gerekiyor. İkisini de kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Hop buradan çık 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 çık. Güzel. Çıktık. Karşıya zıpla. İşte bu, işte bu, işte bu. Rahat arkadaşlar. Ve altın. Yine geldi bir altın. Mükemmel. yirmi sekizinci seviyede. Devam. <laughs> Devam etmem gerekiyordu. Ama şok diye atladım ya. Şok diye atladım ortaya. Tamam, güzel. Köprüler kırılmasın yeter ki. Bunu başarırız arkadaşlar. Arkadaşlar. Şunu da takladım. Güzel bak. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Mükemmeliz. Gerçekten on numara beş yıldız. Şimdi bunun kafasına vurduk mu? Vurduk. Bunu da basitçe bir vuralım. Tamam. Buradan indik aşağıya. Yıldızları topladık. Checkpoint'e gidiyoruz. Geldi yine ninja geldi. Ninja'yı öldürmem gerekiyor. Gel bakayım şu ninja. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Güzel. Son bir canımız kaldı arkadaşlar. Dikkatli oynamamız lazım. Hayır.
Onu da götürmem gerekiyordu muhtemelen. Onu götürmem gerekiyordu. Deneyeceğim bir, deneyeceğim bir. Onu götürmem gerekiyor. Yoksa çıkamayacağım buradan ya. Yoksa çıkamayacağım buradan. Ne yapıyorsun Mert? Ne yapıyorsun Mert ya? Orada tekrardan başlamam gerekiyordu. Aga be, aga be. Gerçekten yanlış yaptık yine orada. Hmm, zorladı bizi yine oyun arkadaşlar. Sonlara doğru yeni seviye geçmeden önce oyun bizi biraz zorluyor. Ormanın derinliklerinde devam ediyoruz. Şu an yine hakkım bitti. Oyun tamamladım. Ama bakalım bir sonraki videoda ormanın derinliklerini bitirmeyi planlıyorum arkadaşlar. Umarım başarırız ve üçüncü biyoma geçeriz diyorum. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Ben burada yavaştan ayrılmak istiyorum. Sizlerden bu videoya bir tane abone, bir tane like atmanızı isterim tabii ki. Çok güzel olur arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.